Herkese merhaba, ben Neslihan Sipahi. Sağlıklı, fit, enerjik yani benim kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de sizlerle çok değerli bilgilerimi ve tecrübelerimi paylaşacağım. Önemli konulardan biri biliyorsunuz diyabette beslenme ve ara öğün tüketimi. Diyabet hayatımıza girdikten sonra yeni yaşam tarzı müdahaleleri gerekiyor. Artık yeni bir arkadaşımız var yanımızda ve bu yaşam tarzı müdahalelerinden en önemlilerinden biri beslenme. Peki beslenme kişiye özgü mü olmalı? Evet, kesinlikle. Hepimizin yaşı, cinsiyeti, boyu, kilosu, gün içerisinde fiziksel aktivitesi, uyku düzeni, yaşam tarzı öyle birbirinden farklı ki bu yüzden bireysel hedefler olmalı ve kişiye özgü planlama yapılmalı. Diyabetle yaşamımızı sürdürürken en önemli amaçlarımızdan biri ideal kan şekeri hedef aralıklarında günümüzü geçirebilmek. Hem diyabet komplikasyonlarından korunmak, hem kendimizi iyi hissetmek için sağlıklı beslenme ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını sürdürülebilir hale getirmemiz gerekiyor. Ben çocukluğumdan beri 26 yıldır tip 1 diyabette bu beslenme düzeni rutininin ve sağlıklı yaşam tarzımın inanılmaz gerçekten hem fiziksel hem mental hem de kan şekeri açısından hayatımda çok fazla faydasını gördüm. Peki ara öğün tüketilmeli mi? Bu bir zorunluluk mu? Ara öğün tercihi yaparken fazla karbonhidrattan kesinlikle kaçınmalıyız. Ben 15 gram karbonhidrattan fazlasını istisna durumlar dışında çok önermiyorum. Yine ara öğünler seçilirken lif oranı ve glisemik indeksi düşük besin öğelerini tercih edersek kan şekeri regülasyonu açısından bizlere fayda sağlayacaktır. Özellikle son zamanlarda hepimizin hayatında olan paketli gıdalara değinmek istiyorum. Bunları seçerken nelere dikkat edeceğiz? Tercih ederken paketlerin üzerinde gördüğümüz diyet ya da diyabetik ifadeleri özellikle yanıltıcı olabilir. Mutlaka çok iyi besin etiketini okumamız ve karbonhidrat oranlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Yine yağ oranı, yağın miktarından çok yağın kalitesi çok önemli. Besinlerin iyi lif içermesi lazım. 2,5 gramla 5 gram arası aslında iyi lif için güzel bir örnek. 5 gramdan fazlası yüksek lifli öğünlere giriyor ki bu bizim tercihimiz olur. Etiketlerin üzerinde şeker ilavesiz ifadesi ürünlerin karbonhidrat içermediği anlamına gelmiyor. Bir kere şeker olarak içerisinde ne olduğuna bakmamız lazım. Bizim doğal şeker olması lazım. Ek ilave şeker değil. Yani özellikle meyve şekeri gibi. Şeker ifadeleri besin etiketlerinde karşımıza fruktoz şurubu, mısır şurubu, şeker çözeltisi ifadesi gibi başka ifadelerle karşımıza çıkabiliyor. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Yine besinlerin mutlaka karbonhidrat miktarını okumamız gerekiyor. Genelde paketlerin üzerinde diyet ya da diyabetik ifadeler ürünlerin sağlıklı olduğu ya da şekersiz olduğu anlamına da gelmiyor.
Özellikle bu tarz ürünlerin içerisinde genelde, ki biz bunu hiç istemiyoruz, tatlandırıcı gibi katkı maddeleri oluyor. Lütfen bunlara da çok dikkat edelim. Hamur işi, çikolata, tatlılar vesaire gibi ara öğünler biliyorsunuz besleyicilikleri de düşük ve karbonhidrat oranları yüksek. Bunları çok tercih etmek istemiyoruz. Yine sodyum tüketimi, diyabetimiz olsun ya da olmasın, günlük sodyum tüketimi 2300 mg'la mutlaka sınırlandırılmalı. Yağların miktarını da kontrol edeceğiz. Ürünlerin içerisinde 3 gramdan az toplam yağ, 1 gramdan az doymuş yağ olmasını istiyoruz. Bu arada siz değerli takipçilerim ve danışanlarımla çok yeni heyecanımı da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz şekersiz, vegan, glutensiz, katkısız, koruyucusuz, sağlıklı yaşam kategorisinde ürünlerim çıktı. Sizlerden çok güzel geri bildirimler alıyorum. Ara öğün tercihlerinde bence sizler de bir göz gezdirebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.